Merhaba dostlarım, Amnesia Rebirth'ün yeni bölümüne hoş geldiniz. En son burada bırakmıştık. Tankla, tankı ateşleyince güya kapıyı açmak için e, aşağısı boşlukmuş abi, kat kat. Tank aşağı titreşimden dolayı yıkarak indi. Biz de buraya düştük. Büyük ihtimal bu önceki bölümlerde okuduğumuz sistern vardı ya, bu askerler kazmış burayı. Oraya gireceğiz herhalde. Bak millet burayı kazmış herhalde. Buraya geri kimse çıkmasın diye bir de böyle taş getirip örtmüşler. Yer altına doğru devam ediyoruz. Şu an gerçekten e, tırsıyorum abi. Tırsingen şayzeyim. Dur şuna biraz yağ koyalım abi. Bütün yağımı koydum. Böyle aslında çok kullanmamak istiyorum bunları. Şeyleri. E, ne onun adı ya? Ne oluyor lan?
What?
Oo, bir şey oluyor ha. Ha, bebeni çek.
Oh,
Ya bebe tekme atıyor herhalde.
that, that was you.
<laughs> Bu o sen miydin?
I can feel you.
<laughs> Seni hissedebiliyorum.
I felt you move.
Hareketlerini hissedebiliyorum.
Hello.
Dur lan, şimdi burada bebe sevme yerim abi burası.
I hope you're not hurt.
Umarım ee, canın yanmıyordur.
Don't you worry.
Endişelenme.
We'll get you home.
Seni eve götüreceğim. Ne diyordum? Böyle ışığı pek kullanmak ve yağını tüketmek istemiyorum aslında. Zaten karakterin gözü karanlığa alışıyor. Dur lan, burada bir not var. Eğer daha fazla araştıracaksak scaffold inşa etmemize ihtiyacımız var. Ee, kaliteli, e, kaliteli e, iyi bir, yeterli bir uzunlukta bir halata ve oduna ihtiyacımız olacak eğer scaffold inşa edeceksek. E, aşağılardaki derinliklerdeki duvarlarda sanırım birkaç kırık var. Sanırım su seviyesi önceden daha da yüksekmiş ve e, suyun içinden ışığın parlamasını görebiliyoruz demiş. Suyun içinde parlayan bir şey mi var acaba? Olabilir. Olmayabilir. Kaç tane kibritim var? on tane kibritim var. Şöyle çekelim. Kapının ağzına çekmiyorum ki kaçacak maçacak olursak eğer şey olmasın. Bize engel teşkil etmesin. Kapı kilitli abi. Aha. O gördüğümüz görüntü yine. Işık.
Aa, bir resim çizdi, dur bakalım. Reminders. Buradan aşağı inmemiz lazım. Evet. Aşağı ineceğiz. Aşağıda bir kapı gibi bir yer var. Dışarı açılıyor sanırım. Güneş ışığı geliyor. Hoplamalı zıplamalı dur. Anam. Kayıyor gibi oldum.
Shit. Stay calm.
Sakin ol. Easy, easy boy.
Stay calm.
Easy. Aha geri mi kapandı lan? Hocam buradan yaratık çıkmaz. Anam. Aha yaratık orada. Yaratık orada. Gul orada gul. Hep kalkmak için yanlışlıkla C'ye basıyorum. C'ye basınca da pusulayı çıkarıyor. Gul oraya girdi. Gul gul. Rajal gul. Gul de çöl e, cini midir, şeytanı mıdır, nedir artık Arapçası bilmiyorum. Mitolojik bir yaratık işte ya, efsane. Aha. Kibrit var ama çok kibritim var şu an, yerim dolu. Ne diyor? Ee, Usem'in fikirleriymiş abi. Uzak yerlerden buraya e, burayı fethetme düşüncesiyle geldiler. Ve bizleri e, kendilerinin uşakları yaptılar. On, kendilerinin köleleri. Onlar e, onların avı, onların fodder'ı. Fodder neyse artık. Onların kökeni belirsiz. E, ama e, sanırım e, Nil Nehri'nin çevresindeki yerlerden gelmiş gibiler. Veya Persiya, Persiya'nın yani İran'ın ötesinden. Kimden bahsediyor lan? Dur ya dur. Var mı başka? Yakarım ha. Dur. Şuraları lootlayalım abi. Heh, yağ buldum.
Ee, üçüncü gün Moriş e, gezginleriyle e, bur- buraya düştüm diyor. Onların biri acı çekiyor. E, şeytanın e, kra- şey, şeytanın kralı tarafından lanetlendiğini mi düşünüyor? Öyle bir şey diyor. Ve ben e, onun sağlığı için onunla dua ettim. O bütün hızıyla e, annenin mağarasına e, yetişmiş olabilir. Onlar bana Tesem'in iki günlük mesafede olduğundan bahsediyor. Ama hala önümüzde e, baş etmemiz gereken bir engel var. E, Tarkan Reis'in e, içinden geçiyormuş abi yol. Tarkan Reis kimse artık yer midir bir midir? Aa, A Robber Baron of the Ottoman People. Osmanlı halkının e, hırsız baronuymuş abi Tarkan Reis. Hmm. Yani şey eşkıya adam, eşkıya. Eşkıyanın bölgesinden geçiyormuş yol. E, oradan geçen e, hacılar e, onun suyundan içmek için e, iyi para ödemesi lazımmış. Sağlam para alıyormuş bizim Tarkan Reis. Ve oradan geçmek için hem suyundan içmek için hem de geçitten geçmek için Tarkan Reis'e haraç ödüyormuşuz abi. Benim baharatım var ve üç e, tane de e, Talers'im kaldı. Talers neyse artık. Umarım e, yararlı olur. Onun için dua edeceğim demiş. Tarkan Reis. Osmanlı haydutuymuş Tarkan Reis. Bu ne lan?
On that day, the people thronged the byways of the city. When the doors of the tower opened, the name of their new empress rippled through the crowd before her like dye into water. Tihana, blessed Tihana. She stepped down, bareheaded and barehanded, dressed in simple robe, and she walked amongst the people.
Kapı açıldı ve yeni imparatoriçe kapıdan dışarı çıktı ve ona Tihana, Kutsal Tihana diye bağırdılar. Kafası çıplaktı, e, elleri çıplaktı.
Some cried out with joy, some wept openly.
Sadece basit bir e, cübbe giyiyordu ve halkın arasına karıştı.
Behind her came Tamaku and the rest of the alchemists, bearing a litter on which rested seven crystal orbs.
Kimileri heyecanla, sevinçle bağırdı, kimileri ağladı. Bu ne abi?
What in the name of God?
Tanrı aşkına bu neydi? Asriel Goetia. Ee, dünyanın güney batısını kontrol ediyordu ve yirmi büyük dük gündüzleri ona ve bir o kadar da geceleri eşlik ediyordu. Bu neymiş lan? Servant, Mervant falan. Anlamadım bunu.
Bilmem nerenin dükü. Kim takar Yalova kaymakamına, değil mi? Öyle bir laf var ya. Şu kibriti alalım. Şurada da kibrit vardı sanki. Abo bizim bizim çocuk yine tekmeliyor bizi.
I swear.
Dayanabilirim. Yemin ederim, söz veriyorum sana. Böyle her notu okumak istiyorum ama bazı notlar da çok gereksiz gibi geldi bana ya. Yaksana bir kibrit. Anam. Dur. Kibriti yakınca karşıma yaratık çıkacak diye korkuyorum ha karanlıkta. <laughs> Yaratık abi. Baksana bunlar ne lan? Yemiş yemiş buraya pislemiş. Böcek geziyor sanki var ya. Dibimden adam geçiyor gibi. Anam kapı geri kapandı. Dur. Bunun altına bir şey koyalım abi. Oğlum hamile kadına
Move, damn you! Ah!
hamile kadına ne taşıtıyoruz ya? Orada bir şey mi parladı? Ha, arkadaki meşaleymiş abi.
No. Come on.
Bizim dışarıdan da köpek sesi geliyor. Umarım ee, kayda gelmiyordur abi. Ben kulaklıktan duyuyorsam kesin kayda da geliyordur. Şöyle yaparsak. Heh. Peki ben geçebilir miyim? Geçemiyorum. İyi bir fikir değil.
Neyse boş ver. Holy shit. Saklanacak yer bul diyor.
Tasi, Tasi.
Evet, geliyor. Umarım beni burada görmez. Geldi bak, ayağını görüyorum. Gitti. Evet, aksiyon başladı arkadaşlar. Hayırlı olsun. Oğlum o kadar o kadar korku oyunu oynadım ama bu Amnesia serisi kadar beni geren olmadı ya. Şunları yakalım ya. Dur, gözümüz gönlümüz açılsın abi biraz. Psikolojimiz düzelsin ya. Bu ne? Hmm. Burada bir bilmece bulmaca mı var yoksa? Üst kata mı çıkacağız abi?
That light again. It's a person somehow.
Yine o ışık. O bir insana benziyor.
Doing?
Hmm. Şimdi oldu herhalde ya. Abi bak onun üstüne geçeceğim. Tamam mı? Peki ben oraya geldiğimde orayı kim çevirecek abi? O da var. Ha, burayı açacağım arkadan. Tamam, mevzuyu anladım. Dur. Mevzuyu anladım. Şimdi bunu şuraya çeksem. Buradan oraya atlayabilir miyim lan? Bir kayıt alacağım ben arkadaşlar. Evet, geldim abi. Şimdi buraya atlayamam büyük ihtimal. Şuraya kafamı çarparım. Bunu şey yapacağım. Şuraya bir çekip deneyeceğim. Şöyle yapacağım. Dur, pardon, yanlış oldu.
Şöyle yapacağım. Tamam, şimdi oldu bak. Ulan hep C'ye basıyorum yanlışlıkla. Bir yaratık var orada. Adamı buraya zincirlemişler lan. Şimdi abi. Hmm. Şimdi nasıldı lan? Çözümünü bulmuştum ben bunun. Kızım bir dur ya.
We need to find a way out, little one.
Tamam, buradan çıkmanın bir yolunu bulacağız. Şu yaratığın deliğinden bunun üstüne çıkacağız abi. Başka yolumuz yok. Hadi lan. Niye çıkarmıyorsun oğlum? Dur ha, pardon. Şimdi oldu. Yaratığın deliğine gireceğiz arkadaşlar. Yaratık kalbimizi kırmaz umarım. Evet, şu an jumpscare için hazırım. Yaratık. Gelme abi. Of!
Son of a whore. Oh.
Çabuk. Ha.
Yağ da bitti. Yağ yok mu abi buralarda? Hmm. Geziyor geziyor. Şşş. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Umarım buraya gelmez. Sakin ol. Aha geldi. Buraya girdi. Nereye gitti lan? Geziyor abi. Koşacağım ben. Sakin ol. Easy, ses yapma abi. Şu kuru kafaya falan basma. Orada bak, orada.
Çıkar beni buradan Scotty. Geziyor. Durdu. Üst kata git lan hadi. Şurada şurada. Git lan. Ben gideceğim oğlum. Senin bekleyeceğim. Bu gidişle bizim kadın kafayı yiyecek. Umarım arkamdan gelmez. Nereye girdim? Bir hap mı atsak, ne yapsak? Sakinle, sakinle, sakinle. Sakinle. O ne? Çabuk. Allah! Aha. Çabuk. Biraz geç açtık ama umarım öldürmez lan beni. Geliyor lan. Geliyor. Yüzmeyi de biliyor. Arkamda. Çabuk. Lan oğlum dönder. Ha. Son anda. Kaldım mı? Kaldım mı lan? <laughs> Oo. Çıkalım şuradan hadi.
Oo, nasıl bir sarnıçmış lan burayı? Kim yapmış oğlum? Romalılar mı yapmış burayı? Kim yapmış? Berberilerde bunu yapacak teknoloji yok. Ah, çıkar lan beni buradan. Aha.
What? Who are you?
Sen kimsin?
What do you want?
Garavel Usta geldi. Aa, bana yol gösteriyor. Eyvallah abi, eyvallah. İyice derinlere gidiyoruz ha. Çıkalım derken iyice derinlere girdik. Lütfen beni dışarı çıkar ya. Biraz güneş görmek istiyorum.
Oh.
Herhalde dışarıdayız abi. Oh.
Oh. That, that hurts.
Oh, dünya varmış. Dünya varmış abi. Şuradan mı indik? Ne yaptık lan? Niye bulanık görüyorum?
Ah! Ah!
Oh.
Oh.
Toparla kendini biraz Tasi.
Little one? Little one?
Küçük. Bebe, bebem neredesin?
No. No, I'm sorry.
Oh.
Please, please be okay.
Özür dilerim. İyi ol, tamam mı? İyi ol. Evet, kendimize geldik. Oh, evet dostlarım. Şöyle güzel bir çöl manzarası eşliğinde biraz hava alalım ve bu oyunun bu bölümünü burada sonlandıralım. Vallahi çok gerildim. Yeter bugünlük bu kadar korku. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum dostlarım. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.